Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ferhat. Siz de biliyorsunuzdur, yakında Almanya'da büyük ihtimal esrar serbest olacak. Daha tam kesinleşmedi ama öyle gözüküyor. Biz zaten şimdiden satmaya başladık. Yani bunların içinde pek uyuşturucu madde yok da şunda biraz var. Az bir kafa yapıyormuş. Bunlardan satıyoruz ama ben size elektrik sigaralardan bahsedeceğim. Bize yeni bir iki tane model geldi. Bu görmüş olduklarınız her türlü çeşidi var. Çilekli, karpuzlu, muzlu, aklınıza ne gelirse. Bunlar yine 600 çekimlik ama bu görmüş olduklarınızı 16 euroya satıyoruz. Bunları 7000 kere çekebiliyorsunuz. İçinde likiti var. Görebiliyorsunuz onu zaten. Onu dolduramıyorsunuz ama şarjını dolduruyorsunuz. Toplam 7000 kere çekebiliyorsunuz. Tabi bu 7000 7000 değildir de. Diğerlerine göre daha uzun çekebiliyorsunuz. 5 gün 6 gün sizi idare eder bir kere aldığınızda. Biz bunları 16 euroya satıyoruz. Başka yerlerde 20'ye satan var. Pazarlarda daha düşük fiyata satan var. Burada da böyle yine sigaralar mevcut. Bunlar da yine elektronik sigara için Hits'ler. Yakında herhalde böyle giderse bu elektronik sigaralar daha da çoğalacak. Türkiye'de bunların fiyatı ne kadar bilmiyorum ama burada normal sigaraya göre. Şunlar zaten normal sigarayla aynı para. Şu görmüş olduklarınız. Bunlar biraz pahalı ama dediğim gibi başka yerlerde daha da ucuza da bulabilirsiniz. Burada da böyle Palma'nın adam öldüren sigarası var. 2.90'a. Bunlar böyle tütün. Almanya'da çok fazla insan tütün kullanıyor. Çünkü sigara fiyatları her geçen gün zamlanıyor. Burada da böyle kağıtlar var. Hüzün diyoruz biz bunlara. Almanya'da başka merak ettiğiniz veya Almanya'da bir tekel bayinde merak ettiğiniz bir şeyler varsa lütfen yazmayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım. Videoyu da beğenir ve abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Burada da böyle Jack Daniels'ın kutu içecekleri var. Kolalı, berili. Bunları da 3.50'den satıyoruz. Herkese iyi günler.